Şimdi burada toplanmamızın sebebi bellidir zaten. Bu geçmiş günlerde size yönelik, özellikle bu sektöre yönelik, arkadaşlara, emekçi arkadaşlara yönelik yapılan baskınlarla ilgili gözaltılar ve depolara yapılan baskınlar ve işte oradaki mallara el koymayla ilgili bir görüşmek istedik. Daha önce bizim İl Başkanımız İsa Bey zaten sizinle görüşmüştü veya belki farklı arkadaşlarla tekrar buraya gelmişlerdi ve görüşmüşlerdi. Biz bütün bu konuları not alıyoruz ve ilgili yerlere ulaştırma adına gereken hassasiyeti gösteriyoruz ve önemli olan tarafı da bu meseleyi zaten kamuoyuyla paylaşıyoruz. Şimdi gerçi mesele az çok bellidir zaten. Hem bizim kendi ilçe başkanımız, il başkanımız üzerinden aldığımız bilgiler var elimizde. Ama onun dışında sizin şimdi önceden, yani ben konuşmamı yapmadan önce ifade etmek istediğiniz bir şey varsa, yani konuyla ilgili nasıl oldu, nereden başladı, niye böyle oldu, şu ana kadar bir sorun ve problem yokken niye bir anda böyle bir problem peyda oldu, meydana geldi diye. Mesela bir arkadaşımız bu işi, gerçi hepiniz bu işin içerisindesiniz, bilirsiniz ama bize güzelce bunu özetleyecek bir kardeşimiz olsa ve tekrar onu dinlesek iyi olur. Yani şu ana kadar sizin ekonomiye yaptığınız katkı teşekkür görürken, yani sizin yaptığınız bu iş gerçekten ammenin hizmetidir yani. Amme hizmeti diye biz bakıyoruz bu işe. Hem çevrecisiniz, hem hizmet ediyorsunuz, hem çoluk çocuğunuza helal rızık böylece temin etmiş oluyorsunuz. Gerçekten toplum içerisinde çok önemli bir hizmet ve görev ifa ediyorsunuz. Ne oldu yani, ne değişti, niye bir anda bizim bu kadar sıkıntımız varken bir anda bu geri dönüşüm meselesi sıkıntı haline geldi ve ülkenin gündemi oldu? Yani bir kardeşimiz bunu bize özetleyebilir mi? Yani şu ana kadar ne vardı, ne yoktu, şimdi ne oldu da sorun haline geldi ve sizler yoldan artık alınmaya başladınız. Çekçekleriniz toplanmaya başladı. İlk başta şunu ifade edeyim. Bu bizim Asıl yapmamız gereken bir iş zaten. Bu bizim görevimiz. Nerede mağduriyet gören bir insanımız varsa biz gerçekten HÜDA PAR olarak onların yanında olmak isteriz ve olmaya çalışıyoruz. Çözüm için de elbette ki uğraş vermek. Biz bunun için uğraş içerisinde olacağız, bu bilinsin. Yani biz bu işin peşini bırakmayacağız. Şimdi haksız kazanç deniyor, işte efendim çevre kirliliği deniyor veya başka gerekçeler sıralanıyor. Biz basından da bunları takip ettik, izledik. Çok çelişkili bir durum gerçekten. Şimdi bizim trafikte giderken veya evde kullandığımız kağıdı, kullanıp da attığımız kartonları, kağıtları, pet şişelerini, metal parçalarını buradaki bu kardeşlerimiz topluyor. O çekçeklerle, o araçlarla götürüp bir yerde topluyorlar ve böylece aslında bir temizlik görevi, bir temizlik hizmeti de görüyorlar bu kardeşlerimiz. Bu konuda zaten kimseyi hiç kimse inandırmaz. Yani işte çevreyi kirletiyorlar veya işte efendim bunlar olmasa çevre daha tertemiz olacak, daha güllük gülistanlık olacak gibi bir gerekçe bir kere hiç kabul edilemez ve mantık dışı bir gerekçedir. Bu kardeşlerimiz tabiri yerindeyse aynı zamanda çevrecidirler. Yani çevreyi temizlemek için de böylece ellerinden geleni yapmış oluyorlar. Şimdi ben işin bu tarafını bırakıyorum da ülke olarak, yani ülke olarak biliyorsunuz çok bir dar boğazdan geçiyoruz. Ülke ekonomisinin hali ortada ve ülkede neredeyse her 100 kişiden belki 14-15 kişinin işsiz olduğu bir zaman ve zeminde, işsiz ordusunun 4 milyonu geçtiği bir vakitte böyle iş bulmuş, uğraş veren, işte kendi çoluk çocuğuna helal rızık götürmek isteyen insanlarla uğraşmak çok mantık dışı ve yanlış bir çalışma, bir adım. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Yani ilk önce bizim yoksullarla değil, bizim yoksullukla bir mücadelemizin olması lazım. İşçilerle değil, işsizlikle bizim mücadelemizin olması lazım. Yani işsiz sayısının bu kadar arttığı bir zamanda Bu arkadaşlar kendilerine bir iş bulmuşlar ve bu işle ailelerini idame ettiriyorlar. Yani ailelerini geçindiriyorlar. Namerde muhtaç olmuyorlar. Çevreye saldırmıyorlar. Haşa hırsızlık yapmıyorlar, gasp etmiyorlar. Çevrede bizim attıklarımızı toplayıp bundan kazanç sağlamaya çalışıyorlar. Ve ekonomiye de ayrıca katkı sunuyorlar. Yani şimdi senin görevin bunları toplamak, gözaltına almak, depolarını basmak değil. Bu arkadaşları kendi makamlarınızda kırmızı halıyla karşılamak olmalıdır. Öğretmen, arkadaş ifade ediyor. Öğretmen üniversite mezunu ve büyük ihtimalle kendi alanı ile ilgili iş bulamadığı için ve mağdur olduğu için gelip milletin kağıdını, işte plastiğini, ben bunu ifade ederken lütfen rencide olmayın. Yani sizler bu milletin, bu memleketin aslında efendilerisiniz bakın. Yani bir memlekete hizmet eden her kimse o milletin efendisidir. Biz bunu böyle biliyoruz.